Çok yavaş yavaş oluyor. İstinat duvarı var. Daha inşaat devam ediyor.
Hayır. Yok, gitmedim. Levent gitti. Levent gitti, Levent. Ben gitmedim. Sen ne yapıyorsun?
İskeleye yakın geçelim. Hemen park karşı iskeleye. Şu beton iskele yasak.
Şuraya mı?
Şu, şu yasak.
Demire mi?
Şuradan şöyle gidelim yavaş yavaş.
İyi abi, iyi.
Yavaş yaklaşalım. Yaklaş.
Takip ediyoruz ve e, bildirdiğimiz e, kurumlara bildirdiğimiz olumsuzlukların bir sonuca varılmış mı? Herhangi bir e, önlem alınmış mı? Onları da takip etmek durumundayız. Ama maalesef çok acıdır ki buradaki Fener'de olduğu gibi birçok yerde de bütün çalışmalarımıza rağmen, bütün bildirimlerimize rağmen herhangi bir değişikliğin olmadığını, daha çok tahribatın olduğunu da görüyoruz. Bizim burada zaten elimizde bütün e, bakanlık yazışmaları, şu elimde gördüğünüz e, bütün ihale dosyaları ki bunların içinde İçmeler Belediye Başkanlığı olsun, Muğla Valiliği olsun, e, Ulaştırma, Denizcilik, Haberleşme Bakanlığı olsun, bu konuyu aktardığımız birçok kurum var ve bunların gelen cevapları var. Ve burada e, ki yazılarda e, ki bunların hepsini ben kamuoyuyla paylaşacağım artık, hepsini vereceğim. Adanın planlarına kadar ve şartnamede adı geçenlerin yapılmasına kadar, çizimlerine kadar her şey var bizim takibimizde. Ve burada diyor ki şartnamede herhangi bir amaç için doğal to- e, topografyayı ve doğal kıyı çizgisini değiştirmek hiçbir surette izin verilemez diyor bakanlığın bu şartnamesinde ve verildiğinde. Ve kara ulaşımı zaten yok, arada bir e, boşluk var ve e, hiçbir şey tahrip edilemez, ilave yapılamaz, herhangi bir değişiklik e, yapılamaz diyor. Milli parkların da burası zaten sit alanı. E, bu şartnameye rağmen, bu şartnameyle ihaleye girilmesine rağmen bu adada bugün yapıldıklarını görüyoruz. İşte burada e, restoran mı yapılıyor, ne yapılıyor ve bu şartnamede ihalede kesin kez vazgeçilmez bir madde olan bilimsel araştırma olarak burası verildi. Ve soruyoruz, burada ne gibi bir bilimsel araştırma amaçlı kullanılacak burası? Bu kadar tadilat, aslını aşan tadilatlar, yükseltmeler, çatı onarmalar, ilaveler ve restoran şeklindeki ilaveler, istinat duvarları ve şartnamede e, özellikle belirtilmiş olan dokunulmazlığı olan kayrak taşlarının bile e, düzeltilmesi, e, iskele yapılması, beton dökülmesi, istinat duvarları dökülmesi, bu her yerde yasaların müsaade ettiği bir fener e, yenilenmesi, bakıma alınması için verilen izinin çok dışında yapılar bunlar. E, biz bunları da tekrar yeni baştan e, ilgili kurumlara bildireceğiz, yazacağız. Ama bütün evraklar bizde var. Bütün yazışmalar, gelen cevaplar burada artık bir dosya oldu, ansiklopedi haline geldi. Fakat görüyoruz ki doğayı korumak, çevreyi korumak, Marmaris Çevreciler Derneği olarak bizim veya çevreye duyarlı olan insanların bütün çabalarına rağmen bize göre bu katliamlar devam ediyor. Uygulama olmadığı halde, mani olunmadığı halde ilaveler de yapılıyor. Bunu gene yetkililerin ve kamuoyunun takdirlerine bırakıyoruz. Burada tarihleriyle, sayılarıyla ve eski haliyle takip ettiğimiz zaten adanın bütün her şeyi bizde mevcut. Neler yapılacağı ve şartnamede, ihale şartnamesinde nelere izin verildiği, neler yapılamayacağına kadar hepsi mevcut. Ama bunun hangisine uyum sağlanmış, hangisine sağlanmamış meçhul. İşte görüntüler ortada. Daha bir, bir sene oldu, iki sene oldu, hala tadilat devam ediyor, hala ilaveler devam ediliyor. Sonuçta hangi bilime hizmet edilecek burada biz de merakla bekliyoruz ve takibimizi de sürdüreceğiz. Peşini de bırakmıyoruz. Ee, ve bunu Turizm Bakanlığı olsun, ilgili milli parklar olsun, Kıyı Emniyet ki ihaleden sorumlu veren, bu bölgeyi veren Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü olsun. Bu fotoğraflarımızı çektiğimiz tespitleri tekrar onlara da göndereceğiz. Sonuç ne olur diyemeyeceğim. Zaten yaptığımız bütün çalışmaların sonuçlarını takip ediyoruz, görüyoruz. Ee, bu bir yerde değişecek ama ne zaman değişecek, nasıl değişecek, bu çevre tahribatına kimler nasıl e, müdahale edecek? Biz hep buradayız. Sonuna kadar da devam edeceğiz doğayı korumak için. Başka bir Marmaris yok. Ama altmışlı yıllardan beri ben Marmaris'teyim ve Marmaris'in altmış dörtten bu yana gelişme adı altında yapılan bütün olayları takip ediyoruz, görüyoruz. dört senedir de Marmaris Çevrecileri Derneği olarak mücadele veriyoruz ve bunu kamuoyuyla, basınla ve başta kurumlarla paylaşıyoruz. İlgili kurumlara haber veriyoruz. Bizim amacımız ilgili kurumlara ve yetkililere durumu bildirip gerekli e, önlemin alınmasını sağlamak. Bizim görevimiz orada bitiyor zaten. Yoksa e, yasal yollara başvurmak, herhangi bir olayı e, dejenere etmek, siyasi parkurlara sokmak, taraflı davranmak, bunlar bizim işimiz değil. Dolayısıyla bizim görevimiz çevre olumsuzluklarını ilgililere bildirmek ve doğayı korumak. Bugün de buradayız. Keçi Adası'nda, Fener'deyiz. Onun tespitlerini yapıyoruz. Durumu da zaten görüyorsunuz. Elbet bir ilgilenen bir kurum olacaktır.
Teşekkürler, sağ olun.
Abi biraz hızlanabiliriz.